Kimsenin zevklerine ve renklerine karışamayız yani. Ama yani neyse. Ben Reddit'e bakayım hocam. Siz ne yapıyorsanız yapın ya. Bu ne? Renk körü arkadaşımız bitti sandı mı?
Ah benim saf kalbim, nasıl bilirdin aşkı ölmeden önce?
Ya demiş kanka beni hatırladım Tokyo'dan. Kanka seni hatırladım Tokyo'dan da. Yani Tokyo'dan yüz bit mi gönderiyorsun gerçekten ya? Oha. Bu ne lan?
Selamünaleyküm dayı.
Ee, ya ya bin bir göndermiş, aç orospu al. <laughs> Teşekkürler canım.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
<laughs> Bu ne? Ya kanka burayı neye çevirdiniz amına koyayım?
yedi santim buradan var. Boydan. iki santim enlemden var.
Bu Selim mi bu?
Güzel. Baş parmak üç buçuk. Ser, serçe parmak yüzde dörtlük otuz altı buçuktur ayak ya.
Vay amına koyayım.
twenty-four and I can't take it anymore.
I'm thirty-two. Yabba dabba doo.
<laughs>
Tüm şarkılarda bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber.
Güzel şarkı hocam harbiden. Ee, ücretsiz ayak değerlendirmesi ve basınç analizi, ayağınızın şekli sizce hangisi? Tüm arkadaşlarımı bekliyorum, özellikle altı yüz otuz altı numara beyaz tenli kırmızı ojeli ayağı olan arkadaşlarım. Harbi yaptırsak mı bunu ya? Emre hoş geldin canım, yedinci ayın kutlu olsun. Ne bakıyorsun dik dik, ananı mı siktik? Ya Yasin sen salak mısın amına koyayım? Ne alaka bu şu an ya? Vallahi. Bu ne? Asla bir ee, çiviyi küçümseme, bir çivi bir atı, bir atı bir komutanı, tüm Rusları Ya bir de fotoğrafa bak, koyduğu fotoğrafa bak ya. <laughs> Güzel hocam harbiden. Bu ne? Tarihi esersin meğer. Bu ne lan?
O siktir. Ya. Yayıncı olma itemleri. Ulan piç kurusu bu benim item, itemler. Hepsi, hepsi de bende var amına koyayım.
Who are you?
Machine Gun Kelly.
Yeni seri mi geldi Reddit'e? Dur, update gelmiş Reddit'imize bakalım.
Who are you?
Machine Gun Kelly.
Who are you?
Mac Miller.
Who are you?
Mick Jenkins.
Um, who are you?
Quincy Matthew Hanley, Schoolboy Q.
Who are you?
My name is, my name is Chicka Chicka Slim Shady.
Siktir. Lan Eminem'in gençliği bana benziyor amına koyayım ha, yemin ederim. Ya bu ne kanka ya? Emrediyorum sana Rusya, bu savaşı durdur yoksa o sonun omega olur benden söylemesi. Abi sen ne yapıyorsun ya?
Maşallah, maşallah, kırk kere maşallah, maşallah.
Aa, bunu Insta'ya atılır mı lan bu? Chat? Atılır mı Insta'ya bu? Atılır değil mi? Bunu atar. Süper Lig'de bu sezon Trabzonspor çok önemli başarılara imza attı. Ne hocam o? Ligde şu an yirmi yedinci hafta geride kaldı ve Trabzonspor dokuz haftadaki Fenerbahçe galibiyetinden sonra bir daha liderlik koltuğuna inmedi ve şu an sadece bir mağlubiyeti var. Ananı sikeyim. on yedi puan farklı. Helal olsun hocam, bir alkış vallahi. Bu yani fanatikliği bir kenara bırakalım. Gerçekten bu sene güzel oynuyorlar hocam. Vallahi billahi. Yani gerçekten oynuyorlar bu sene. Helal olsun hocam. Sportmen bir şekilde davranalım, anladınız mı hocam? Devam.
Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi?
Nedir o?
Of anese.
Yarraydık ya.
Ee, Yaya yüz bin demiş amına Türklere özel OnlyFans açmış amına koyayım mı? Ya baba bana ne ya?
Ha dedin yarra. Para bizde para çok, sizde para mara yok. Para bizde para çok, sizde para mara yok. Para bizde para çok, sizde para mara yok. Sizde para mara yok, sizde para mara yok.
Güzel şarkı hocam. Bu hayatta ya dik durursun ya da dik gibi dur dik gibi durursun. Neticede iki şekilde de dik durursun. Doğru söylemişim lan. Vallahi billahi. Vallahi iyi demişim amına. Bak bunu güzel söylemişim hocam. Eren Doğan dördüncü ayın kutlu olsun canım. Hoş geldin, eyvallah. Bu ne?
Il est fauché, allez viens, sois pas bête. Je, je, je t'en prie arrête, je suis sûre qu'il ne reflète pas vrai. Belki uyanırız bir sahilde konuşma.
<laughs> Dur.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklım.
Bu neydi lan?
Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım. Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet.
Bit ulan bugün kısa sürdü ya. Bugün niye böyle sürdü ya? Neyse hocam. Reddit'e gelin katılın, beni delirtmeyin ha. O zaman şunu izleyelim hemen.